Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yanımızda yine bir katılımcımız var. Mehmet Akif TOPÇU var. Kendisi TÜYAFED İnsan Kaynakları Komite Başkan Yardımcısı. Mehmet Akif Bey, öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, çok teşekkür ederim. Ben Mehmet Akif TOPÇU. Yaklaşık 14 yıldır stratejik yönetim bilimleri alanında aktif hem akademik hem sahadan çalışmalar yürütmekteyim. Odağımız genel olarak liderlik, çalışan çalışma ilişkileri ve insan kaynakları yönetimi bünyesinde belirtmiş olacağımız çalışan yetenek performansı ve potansiyellerinin açığa çıkarılması ile ilgili ve onların liderlik prensiplerini bir bütün olarak incelediğimiz çalışmalarla ilgileniyorum. Hem hizmet hem imalat sektöründe yöneticilik deneyimim olmasıyla birlikte aynı zamanda Bilgi Atölyesi markası altında eğitmen, danışman ve mentörlük hizmetleri vermekteyim. Kurucusu olduğum Bilgi Atölyesi Sayın Cansun Duman'la birlikte ilerletmekteyiz. Sivil toplum kuruluşlarında aktif olarak rol almaktayız. Yine Trakya İnsan Kaynakları Dayanışma Platformu kurucu yönetim kurulu başkanlığı yaptım. Uluslararası Yeni Nesil İnsan Yöneticileri Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanıyım. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Özel Sektör Danışma Kurulu üyeliği yapıyorum. Wise Growth, Biruni Üniversitesi İşbirliği Ortaklığı'nda mentörlük projesinde aktif rol almaktayım. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yazılım Komitesi üyesiyim aynı zamanda. Hem sektörde insan bir bütün olarak insan yönetimi disiplini altında yeni çağa, yani ilerlemiş olan çağa, gelişmiş olan sektör arası işbirliği içerisinde multidisipliner yaklaşımlarla insanın etkili yönetimiyle, insanı insan için insanca yönetimi odağıyla ilerliyoruz çalışmalarımıza. Dolayısıyla her ne kadar ana odak noktamız teknolojinin ilerlemesi ve bu noktada insansız üretimin, imalatın hem hizmet hem mal imalatının biraz daha ivme kazanmış olması olsa da aynı zamanda bunların yönlendiricisi ve bunlara veri aktarıcısı olarak insanın hak etmiş olduğu değeri bir bütün olarak değerlendirip onu bir performansa dönüştürmek, ekosistem içerisinde faydalı bir değer önerisi haline getirmek ana odağımız ve görevlerimiz altında. Teşekkür ederim.
Harika. Çok güzel çalışmalar. TÜYAFED olarak birincisi düzenlenen Uluslararası Teknoloji ve Yazılım Zirvesi'ndeyiz. Orada da emekleriniz var. Bize bu zirve hakkında da biraz bilgiler verirseniz seviniriz.
Evet.
Küresel anlamda düşündüğümüz zaman bu kadar geniş kapsamlı katılımcının bir arada olduğu Uluslararası Teknoloji ve Yazılım Zirvesi olarak değerlendirdiğimizde bugün Sayın Başkanımız Mustafa Bey olmak üzere ve diğer tüm ekibin vermiş olduğu emekler gerçekten takdire şayan. Oldukça katılımcı ve içerik odayla baktığımız zaman konunun çok kapsayıcı olduğunu gözlemlemekteyiz ve Türkiye'nin de bu alanda yazılım, bilişim, teknoloji alanlarında bir ivme kazandığını değerlendirmiş olduğumuzda bu tarz zirvelerin yapmış olduğumuz işlerin kalitesini, niteliğini pekiştirmek için aynı zamanda bizim yapmış olduğumuz işi küresel anlamda hangi alanlara konumlandırabileceğimizi sentezleyebilmemiz için büyük önem arz ediyor. Dolayısıyla bugün burada değer katarak bizlerle birlikte olan herkesin bizlerle birlikte oluşu çok kıymetli. Bunu söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler ve röportajımıza katılımınızdan dolayı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.